Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sazan balığını dolduracağız. Bu sazan balığını nereden tuttuğumuzu bir önceki videomda, piknik videomda anlatmıştım. Pulunu, karnını temizledik, yıkadık, tuzladık. Bir gece buzdolabımızda beklettik. Şimdi iç malzemesi. İç malzemesi için iki su bardağı bulgurum var benim. Önce bulgurumu yıkayacağım ve süzdüreceğim. Bulgurumu süzerken dört yemek kaşığı yağ koydum tencereme. Bir tane de soğan doğradım ince ince. Soğanımızı kavuralım. Kavrulan soğanımıza bir yemek kaşığı salçamızı ilave edelim. Benim salçam biber ve domates karışık salça. Kavrulan salça ve soğanlarımıza bir tatlı kaşığı pul biberi, bir tatlı kaşığı da kuru nanemizi ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ve bulgurumuzu da koyarak kavurma işlemimizi devam edelim. Birkaç dakikadır kavurduğumuz bulgurumuza yarım su bardağı soğuk su koyalım. Yarım su bardağı su yeterlidir arkadaşlar. Bulgurumuzu yıkadığımız için zaten biraz yumuşadı. Biraz da balığımızın içinde buharda pişeceği için bu su yeterlidir. Artık bulgurumuzu kapatalım. Burada demlensin. Bulgurumuz demlenirken biz balığımızın sosunu hazırlayıp iç kısmına sürelim. Sosu için bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı sarımsak tozu. Böyle bir karıştıralım. Sarımsak tozu yoksa sarımsak da kullanabilirsiniz. Fırça yardımıyla balığımızın iç kısmına, her tarafına sürelim. Artık sosumuzu sürdüğümüz balık dolmaya hazır. Böyle bir büyük iğnem var. Pamuklu da bir ipim. Ucuna da kürdan bağladım, diktiğimiz yer çözülmesin diye. Balığımızı doldurma işlemine geçelim. Kaşık yardımıyla balığımızın içine bulgurumuzu koyalım. Şöyle bir iki dikiş atalım.
Diktiğimiz tarafa doğru iç harcımızdan iterek bastıra bastıra balığımızın karın kısmını dolduralım. Birkaç dikiş atıp tekrar böyle doldura doldura bu işle burayı tamamlayalım. Balığımızın karın kısmını doldurduk. Şimdi başına geçelim. Burada iki yemek kaşığı kadar bulgurumu koydum. Şimdi burayı dikeceğim. Balığın baş kısmının dikmesi biraz zor arkadaşlar. O yüzden yumuşak yerlerini bularak dikmeye çalışacağız. Evet, bu yüzünü de dikelim baş kısmının. Balığımızın dikme işlemi tamam. Artık şuraya bir kürdanla düğüm atalım ki çözülmesin. Kürdan bağlayarak düğüm attık. Kalan sosumuzu da balığımızın üzerine sürelim. iki yüz derece fırında balığımızı pişirelim. Balığımızın derisi böyle kabardığında ben derecemi düşürdüm yüz seksene. Ağır ağır pişsin diye. Artık balığımız pişti. Fırın tepsimizden alalım. Ben ipini çıkardım. Şimdi balığımızın iç kısmının piştiğini göstereyim size. İç pilavı gayet güzel olmuş. Tane tane olmuş. Suyu yeterli gelmiş. Şimdi servis tabağıma alayım. Son halini göstereyim. Benim sunumum böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.